Zaman, mekan değişir, duyguların baki. Yaşın ilerler, büyürsün, çocukluğun, hayallerin baki. Anlam veremezsin yaşadıklarına. Bu muydu hayat? Bir serin yaz akşamı, gökte milyon yıldız. Hayaller öyle uzak ki, gülümsemen dahi acı. Sevdiklerin nerede şimdi? İhanet unutulur mu? Bir yıldız kayar, dilek tutamazsın daha. Bilirsin ki dünyanın devri devranıdır bu. Kimi çok seversen en çok o acıtır. Yar, ne kadar yabancısın çocukluğum, hayallerim kadar. Gün sabaha kavuşmak üzeredir. Tatlı bir serinlik eser üstünde. Usulca yumarsın gözlerini, geçmişine, geleceğine. İnci mercan sizin olsun, viraneler benimdir.